Karşımda OPPO F5 var. Bugün size uygulama izinlerini nasıl yöneteceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarları açarak başlayın. Ardından burada güvenlik seçeneğini seçmeniz ve üstteki izinlere dokunmanız gerekiyor. Bundan sonra cihazın özelliklerinden birini seçebilirsiniz. Örneğin kamerayı kullan gibi. Herhangi bir uygulamayı seçin ve şu seçeneklerden birini belirleyin: İzin ver, yasakla veya sor. Sonra geri dönün. Ama ayrıca ana ayarlara geri dönebilir, aşağı kaydırabilir ve burada uygulama yönetimine tıklayabilirsiniz. Ardından yönetmek istediğiniz uygulamalardan birine dokunun. Ben Facebook'u seçeceğim. Burada izinler bölümünü seçin ve Facebook'un bu seçeneklerden herhangi birine erişmesine izin vermek için seçtiğiniz seçeneğin yanındaki gri anahtara tıklayın. Reddetmek için yeşil olana tıklayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, yorum yapın ve abone olun. Hoşça kalın.